Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Hırsız simülatöre kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci seviye kilit açmayı öğren diyor. Ben bir saattir uğraşıyorum. Ve buldum. Buradan yetenek ağacından açıyormuşuz. Neden bana söylemiyorsun? Hırsızlık yapmaya giderken yüz bin kere arıyorsun. Şu Vinny köpeği yüz bin kere arıyor. Neden bana onu tarif etmiyor?
Great. Now, go buy yourself a D I Y simple lockpick on Tools for Thieves.
Beyinsiz. İdiot. Tamam anladım bak. Alacağım buradan. Basit maymuncuk aldım. Şimdi kimin evini soyacağım? Vinny piçi.
Before you get yourself into trouble, try it on a training lock.
Dızcı köpek.
I left one in the garage.
Burada mı yapacağım? Tamam çözeyim bir dakika. Ha çözdüm işte bak. Tamam hadi boş yapma.
You did a good job on that old T V in the empty house.
Ne diyor? yüz on bire git diyor.
For a real job, you gotta scope the joint.
Saat yedi gibi Greenview.
Go to one eleven by seven A M and watch.
Saat kaç ki? Saat kaç oğlum? Bir dakika şöyle yapalım. Saat kaç? Bir dakika. Hı. Saat kaç yazmıyor, dur. Uyuyalım. altıya kadar uyuyalım. Bir saatte de oraya gideriz arabayla. yüz on biri soyarız. Şöyle altıya kadar uyuyalım. yedide de oraya varmış oluruz herhalde. Şurada saat yazıyormuş ya. Allah'ım ya Rabbim. Çık tamam. Saat altı iki geçiyor. Yürü. Lan yürü yürü. Adamlar herhalde yedide uyuyor oluyor. Greenview sokak yüz on bir. Tamam gidelim hemen. Bu yüz on bir. Heh. Ya tamam anladık ya. Üf. Polis kovalamacası diyor. Zaten kovaladı beni polis. yüz on bir. Ha bu ev. Dur. Gürültü mü yaptım? Sana ne lan? Sana ne lan? Sana mı soracağım lan el freni çekerken? Yamuk. Ha şuradan atlayacağız. Nasıl atlayacağım? Ee, neyi işaretleyeyim? E tamam gördüm adam nerede olduğunu.
There's a box in there. Wait for them to leave and get me that box.
Ne diyor? Kutu mu istiyorsun diyor.
Kutu var diyor evde. Bakayım başka kimse var mı oğlum evde? Allah. Allah. Lan! Lan! Kaç. Kaç lan, kaç lan, polis geliyor lan, kaç lan mal. Kaç, çöp yok mu? Çöpe girmek istiyorum. Allah, boku yedim. Geldi polis. Allah kahretmesin. Dur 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 dur. Eve gireyim de bari çöpe möpe. Lan tam sırası değil mi? Aç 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 aç. Aç şu kapıyı aç. Allah belanı vermesin. Dolap molap yok mu saklanabileceğim? Ha siktir. Evde hiçbir şey yok ki saklanabileceğim. Kapat şu kapıyı ya. E tamam, şimdi yakalandım ben şu an. Ne olacak? Polis girecek şimdi bu odaya. Geliyor şu an. Ebemi mum yalamaya geliyor. Adam dışarıda olduğu saat mi şu an? Ne diyor? Evde kimse kalmayana kadar bekle diyor. Ben zoru başardım. Evde adam varken, polis varken hırsızlık yaptım. Dur. J ile yürüyelim de yavaş yavaş. Hadi polis, gitmiyor musun be? Şöyle, aa, küvete saklanayım ben. Hadi oğlum, ne geri zekalı polis bu da ya. Bir türlü beni bulamadı ya. Dur bakayım. Geliyor vallahi. Adam girdi içeri. Şöyle arkamı döneyim, belki görmez lan. İnşallah banyoya girmez. Aa girmedi lan, ne beyinsiz polis lan bu. Ne diyor? Park yerinde uyu. Uyumuyorum ya park yerinde. E hadi. Tamam, polis gitti. E bu. E tamam. Adam evde şimdi, ben buradan nasıl çıkacağım? Adam fark etmedi lan kapının açıldığını. Bakayım gerizekalı görecek mi beni? Kutuyu arakladım. Bu adam ne zaman dışarıda oluyor? Ne zaman, ne zaman? Ha gitti lan adam, evi bıraktı gitti, dur. Madem gittin başka şeylerini de çalacağım seni. Nereye gidiyor? Ha gitti adam, ışınlandı lan. Aha. elli dolar, yüz dolar. Cukkala. Şöyle.
At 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 at. Niye gerilim müziği çalıyor? Adam gitti zaten. Kapat şunu. Diğerlerini aç. Kapat abicim. Şunu da aç. Adam hiçbir şey bırakmamış. Çalınacak başka hiçbir şey yok. Televizyonu da araklayalım gidelim. Aç şu kapıyı. Oğlum az önce açtım girdim lan kapıyı. Kapıyı üstüme mi kilitledin lan? Heh. Nerede televizyon? Aç şu kapıyı. Oğlum açsana kapıyı be. Ee, burada dışarıda adamlar var. Görecek şimdi televizyonu çaldığımı. Lan otuz dolarlık televizyon lan. Sana mı soracağım lan? Moruk! Allah! Çabuk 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 koy şunu. Çabuk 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 çabuk. Lan bin çalıştır lan. Yürü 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 yürü. Allah! Allah! Allah, polis yakalayacak beni. Eyvah! Lan nasıl yakaladı? Kaçıyorum işte. Of! Nasıl yakalar ya? Kaçıyorum işte. Ya ağzına tüküreceğim ha. Aynı yerleri bir daha. Tamam.
There's a box in there. Wait for them to leave and get me that box.
Bu adam kaçta gidiyor? Kaçta? Bilmiyorum bu adam kaçta gidiyor. Bineyim de bir saat uyuyayım bari arabada. Hı, çalıştır şunu. Bura park yeri değil mi? Ee, Space. sekize kadar uyuyalım. Belki sekizde gitmiş olur. Bakayım. E adam halen daha gitmemiş. Ne zaman gideceksin canım sen? Bir iki saate gidiyor mu acaba? Bir saat daha uyuyayım bari. Ona kadar uyuyalım bakalım. Uyu. Çık. Dur lan. E, gitmiş. Tamam. Hemen araklayalım. Nasıldı lan? Lan.
E ne oldu şimdi? Maymuncuğum kırıldı. Bir tane mi vardı maymuncuğum? Ya harbiden küfür etmek istiyorum ya. Lan bir tane mi vardı maymuncuğum? Allah kahretmesin ya. Allah kahretmesin ya. Gideyim maymuncuk alıp geleyim bari ya. Bin şu arabaya ya. Öf. Hemen maymuncuk alıp geliyorum. Evet, maymuncuk alıp geldim. Bütün paramı maymuncuğa verdim. Artık Allah seni kahretmesin ya. Hı. Şimdi hemen şuradan ne şu kutuyu çalacağız. Tuvalette adamın kutusu var. Şuradan hemen şurada paralar vardı. Şunları oğlum eğilsene mal. Ha, şuradan da bir dakika, şurada bir de radyo mu ne bir şey vardı ha. Bir de şu televizyonu arakladık mı tamam. Ama mis. Araba nerede? Zaten yolun ortasına bırakmışım. Hemen iki dakikada çalıp gideceğim diye. Aç lan kapıyı. Hah, tamam. Hadi bana hayırlı işte. Bak çaldım. Yürü lan, bin arabaya. Görmedin mi lan, televizyon çaldım yan evden. Mal. Bak gürültü yapıyorum işte. El freni çekiyorum. Sana mı soracağım lan? Dingil. Böyle el freniyle gireyim şuraya. Hı. Eve gidelim. Aslında şu, bir şey çalmadım. Bir tane radyo çaldım. Şüpheli içerik olan. Evet çaldım. Ne diyor? Hediye kutuyu Black Bay aracılığıyla gönder. Gönderelim. Hediye kutu. Radyoyu satalım buradan. Şüpheli. Şüpheli. Bunu, bunu da sattım. Başka bir şey satılıyor mu burada? Başka bir şeyim yok.
The Lombardis think their friend on Greenview needs a new window, but they think the one they got's fine.
Sattım koçum.
Go prove 'em wrong.
yüz on ikiye gir. Pencereyi kır. Ardından saklan ya da kaç. Bakalım. Hallederiz. Hemen hallederiz. yüz on iki mi? Hemen hallederiz. Bütün mahalleye dadandım. Pis hırsız Muzaffer gibiyim. yüz on iki nerede lan? Şöyle. El freniyle dönüyorum ha.
Sana mı? Aa, ne oldu lan? Ulan yayayı yaraladın diyor lan. Azıcık ezdim lan, bir şey olmaz lan. Sanki öldürdüm lan adamı. Yürü yürü. Neyse yayaya çarpmayacağız. Bari beş on dolar ceza kesseydin yayayı ezdik diye ya. Hadi. yüz on iki idi değil mi? Evet, yüz on iki. Gürültü yapılıyor diye. Heh, şuradan gel. Allah kahretmesin. yüz on iki. Araba ne güzel el freni çekiyor ya. Şöyle. Hemen. Heh. Zaten bu evdi. Önüne park ettim. İçeride kimse var mı? Var, evet. Şöyle bir dakika. Lan beni duydular lan. Allah kahretmesin. Allah. İhtiyar beni duydu. Lan aptal karı. Aptal karı. Lan yürü kaç. Dur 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 dur. Bir dakika, camını kıracaktım. Nasıldı bu? Bütün camlarını kıracağım şimdi. Hadi hayırlı işler. Lan çalış çalış. Kaç. Heh. Bunu da hallettik. Evet, arıyorum yine iti.
You need to learn how to deal with standard locks.
Tamam, ne diyorsun hadi. Ne diyor? Seviye iki kilit açma öğreni. Nasıl öğreneceğim seviye iki kilit açmayı? Ha, bunu mu? Öğrendim ha. Öğrendim. Nasıl seviye kilit açma? Ha, maymuncuk mu lazım? E ben bütün paramı basit maymuncuğa harcadım. Maymuncuk. E ben dur bakayım. Üç tane alayım şundan da. Dur bakayım. Bu bir, bu iki. Ha, bu ne ya? Allah'ını seversen bu ne? Ne saçma bir şey lan bu. Çok zor bu.
Ha, biraz zormuş ya bu. İnşallah yapabilirim.
If it ain't broke, fix it with a crowbar. Word on the street is the toilet in Greenview one thirteen is not broke.
yüz on üçteki tuvaleti kıracağız. Mahalleye dadandım resmen ya. Adamlar taşınacak oradan. Hı. yüz on üç. Sıra yüz on üçte hemen. yüz on üçü de hacılayalım. Sana mı soracağım lan? Oğlum bak yolda yürüyorsun. Ezeceğim seni. Suçlu ben olacağım bak ha. Şu mu yüz on üç? Hemen inelim şuradan. Hemen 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 hemen. Allah. Hayvan gibi koşuyorum, ondan sonra adam. Nasıldı la bu? La kim gördü beni ya? Ya hay sıçacağım. Hı. Bunu kapat bakayım. Kim duydu beni ya? Kim gördü beni ya? Şuraya saklanayım da. Allah kahretmesin be. Kim gördü be ya? Lan. Dur, nerede levye? Gir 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 gir. Şu dolaba saklan hemen. Dolaba saklanamıyor muyum lan? Hah. Umarım kimse görmez beni. Ee. İnşallah görmez lan polis. Allah geldi odaya lan. Lan nasıl gördün lan? Dolabın içindeyim lan. Ya biz yürü git be oyun. Dolabın içine girdim işte. Allah belanı vermesin senin oyun kere ya. Nasıl gireceğim buraya peki? Nasıl girmemi bekliyorsun? Yani buraya girme şansım. Tırmanamıyorum. Şuraya, şuraya tırmanabilmek için yetenek istiyor. Lan özürlü müyüm lan ben? Şuradan elimi şuradan atıp arkaya atlayamıyor muyum? Allah kahretmesin ya. Dur bakayım ya. Selamun aleyküm. Şöyle uzaktan ev sakinlerini belirleyeyim bakayım. Kim varmış kim yokmuş. Bu ne?
Ben buraya nasıl gireceğim abicim ya? Bak adam geliyor oradan, nasıl soyacağım ben burayı? Sen bir geçer misin? Hadi biraz hızlı yürü. Ha burada dikilmem. Şüpheli hareket yani. Burada şurada durmam. Ya senin yapay zekanı sikeyim oyun kere ya. Allah'ım beyinsiz. Tişörtün bile delik lan aptal karı. Hobbit. Şimdi gireyim bakayım, inşallah açabilirim. Allah kahretmesin. Ha, ha, adam önümden çıktı lan. Lan Allah'ım. Allah'ım ben niye beceremiyorum şunu ya. Bütün maymuncuklar kırıldı. Hı. Adam önümden çıktı gitti lan. Ha, şuranın penceresi açıkmış. Boşuna kırdım ya. Ha, mal burada pencereyi açık bırakmış. Gir şuradan bakayım. Şöyle sessizce, sessizce yürüyelim de. Şimdi duymasınlar. Şöyle yavaşça açalım. Yavaş kapatalım. Aha, pahalı bir vazo. Hem de iki tane. Ne oldu, ev sahibi falan mı geliyor odaya? Aha, gitar. Nasıl dolu envanterim ya? Envantere nasıl bakıyorum? Şu dandik şeyleri atalım ya. Envanterimde bir şey yok ki ya. İki tane vazo çaldım, envanter doldu ya. Fotoğraf makinesi. Arakla. Evin anahtarı tamam. İstediğim zaman rahat rahat girip çıkarım. Antika çalar saat. Dızla. Dızla. Oo. Bir sürü cam kupa ama alamıyorum. Sanırım. Bir dakika. Şu dandik. Bu ne diyor? Nasıl atacağım ben bunu? At bunu. Çalar saatten herhalde daha fazla para eder şunlar. Dört tane anca çalabildim. Aha. Adamlar parayı koyduğu yerlere bak ya. Siz salak mısınız oğlum? Size hiç kimse öğretmedim ya.
Adam burayı kilitlemiş ya. Heh, ışığı açayım da rahat rahat göreyim. Nasıldı lan? Hadi lan, hadi lan. Adam mal görmedi lan beni. Tuvaleti kır diyor. Tuvaleti kıracağım da tuvaleti kırınca adam sesi duymayacak mı? Tuvaleti çalsam olmuyor mu? Lan bu ne böyle ortada şey gibi. Ne salak bir oda lan bu böyle. Dur modemlerini çalayım da internetleri kesilsin. Bakayım. Allah kahretmesin. Biri yürüyor sanki evde. Dur hazırlanalım, hızlıca kaçacağım. Lan. Oğlum mal mısın lan? Adam duymadı lan. Sar. Kaç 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 kaç. Tam bir malsın. Evde iki kişi var mı? Yere git lan. Dur dur kaç hemen. Kaç, polis geliyor lan. Allah belanı vermesin. Yürü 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 yürü. Yürü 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 yürü. Adamların evde olduğu saatte adamları soymuşum. Çık lan. Heh. Tamam hallettik. Gidelim şu aldıklarımızı nakde çevirelim de nakit sıkıntımızı çözelim.
For the next task, I need you to learn how to climb a lattice.
Ay. Ne diyor?
Like a man spider, you know?
Ne diyor? Çevikel. Ne diyor lan bu? Beceri. Bu mu? Çeviklik. Tamam öğrendik. Gidelim şunları bir satalım. Seviye iki çeviklik öğren. Nasıl öğrenebilirim? Bir seviyem vardı. Ya yanlış yere gittim. Senin Winnie Bench'ini anana küfür edeceğim şimdi ya. Şu Ray'in dükkanına gideyim de şu arakladıklarımı satayım. Gel bakayım buraya.
Welcome back.
Hıyar. Eski televizyon saat kırk dolar. Sat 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 sat. İyi, para sıkıntımızı bir nebze çözdük. Şimdi sanırım birkaç soygun yapıp level atlayıp Şu çeviklik iki başarı, çeviklik ikiyi kazanacağız herhalde. Biri yaptık. Çeviklik iki. Böyle bir şeyim yok ki. Beceri puanım yok ki. Neyse ben video dışı oynayayım. Onu kazanayım. Bir dahaki videoda uğraşmayalım. Bu videoluk da bu kadar olsun. Hepiniz bu videoluk da bu kadar olsun. Görüşürüz arkadaşlar.